Rüyada çengi görmek, ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çengi görmek, bir anlam taşır mı? İyi mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çengi görmek. Çengi oyuncu ve çalgıcı kadın fitne ve fesat ehli birine, kötü öğü ahlaklı kadına delalet eder devamını, Rüya Tabirleri kitabı.com'da, okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.